Selamun Aleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab, meded ya Meşayih Destur ve la şabla fazla Şeyh Muhammed Nazım Hakan meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Bir insanı hidayete getirmen bu dünyadan daha hayırlıdır, daha kıymetlidir insan için. Ondan sonra misafirlere ikram etmek peygamberlerin, evliyaların usuludur. Onların yolunda giden insan onları takip edecek. Biz de tarikat olarak, Nakşibendi tarikat olarak en çok riayet eden bu usullara Nakşibendi tarikatıdır. Daha başka tarikatlarda da Allah razı olsun hepsi de bu güzel halleri tarikatlarda öğrenir insan. İnsanı edebi, ahlak şeyi, her şey, güzel şeyi tarikatlarda öğrenir. Tarikat dışında öğrenir gibi gözükür ama oraya nefis çok daha fazla galip olduğu için sonunda patlak verir, bir faydası olmaz, devam etmez. Tarikat dediğimiz gibi edebin yeridir, edebin menbaıdır. Edep dediğimiz gibi riayet etmek lazım. Tarikattayım diyen insan ilk başta bunu riayet etmesi lazım. Bahusus dergahta olan insanlar, dışarıda da yani tarikata giren insanlar dergah kapısına girdi mi daha fazla dikkat etmek lazım bu meselelere. Çok mühimdir. Çünkü insan, bu kapıya gelen insan 100 tane değil, 1000 tane değil, 100.000 tane şeytanla savaşarak buraya geliyor. Çünkü bu şeyden faydalanmasın diye, bu yola girmesin diye şeytanlar men etmeye uğraşıyor onu.
Zor bela kapıya geliyor. Bu defa akılsız dergah, tarikattayım diyen insan ona bir şekilde hoş olmayan bir şey yapabiliyor, ya karşılıyor ya bir insan tarikat adabını, İslam adabını bilmeyen insan bu yola girmeye Allah göndermiş kendisini buraya. Bu defa buradaki şeye girince öyle bir kötü muamele ya hoş olmayan bir şey görünce kaçıp gidiyor. Ne oluyor burada? Sen yani bu kadar fazileti kaybetmiş oluyorsun. Bir de onun şeyini de vebalini de taşıyabiliyorsun. Onun için bu şey dergahta hizmet etmek, dergahta olmak, tarikatta olmak kolay iş değil. O kolay olmadığı kadar da o kadar da kıymetlidir. Yani bu faziletlidir, iyidir. Onun için bu çoğu insan duyarız. Hatta dün şahit olduk. Yanımızda duran adama elinden çekip neredeyse yere düşürecek halde bir hadise oldu. Gözümüzün önünde. Artık arkamızda olan Allah bilir neler oluyor. Ona üzülüyoruz bu şeylere. Bu olmayacak şeylerdir. Tarikatta olanlar bunu yapmaması lazım. Yanlışlıkla bir yere gitse insan onu bu yol burası değildir, burası diye güzellikle tembih edebilir. Ondan sonra senin lüzumsuz işlere karışmana gerek yok. Adam yanımızda edebiyle durmuş. Kim olursa olsun, yabancı, iyi, ona dikkat etmek lazım. Hani bir insana yanlış yapmaktansa 100.000 tane yanlış yapılsın bize, ona razıyız. O mühimdir. Ona dikkat etmek lazım. Gelene iyilik yapmak, güzellikle karşılamak yakışır, lazımdır. Ya hem yakışır hem lazımdır tarikatta olun. Yok sen herkese şey yapıp karışacaksan git başka yerde çalış. Bir herkesin şey yapacağı yerde, yani sana mecbur olan yerde çalış ki ondan sonra yap bunu yap. Bunlar gönülle gelmiş. Gönül için gelmiş. Allah gönüllerini açmış, buraya gelmiş. Onları tersleyip kaçırırsan dediğimiz gibi hem sevaptan mahrum olursun hem vebalından vebal olur. Olabilir bir insan tövbe edip gelmiş buraya. Bunu görünce bu mudur İslam, bu mudur tarikat, işte şudur. Zaten her tarafta şeytan almış elini şeyden, ufacık şeyden kocaman şeyler yapıyor. İnsanları nasıl kaçıracağını şaşırıyor. Bir de sen ona yardımcı oluyorsun. Bu meşayihlerin sevmediği şey. Şeyh babamızın tasarrufu daha hazırdır. Milleti nerelerden çağırıyor, getiriyor. Sen onun yaptığı şeye karşı ne yapıyorsun? Milleti kaçırıyorsun. Millete kötü davranıyorsun. Olmaz bu. Olacak şey onu ikram etmek. Herkesin yeri var. Her şeyin yani misafirin oturacağı yer var. Onu gösterirsin. Şu buraya geleceksin. Buyurun bu saat gelirsin. Şu saat gelirsiniz. Bu saatte bulunabilir, konuşabilirsiniz. Bu saatte olmaz. Bazı insanlar da tabii bilmiyorlar. Bizim usul geceden sonra fazla kabul olunmaz. Ona da güzellikle söyleyince olur yani. İlla da kızıp da bağırarak söylemeye gerek yok. Şu saatte gelirseniz sohbet var. Şu saatte sizi görüşebilirsiniz veya onu da söyleyebilinir. Yani o çok zor değil. İyilikle konuşmak, iyilik iyiliği getirir. Kötülük de sana da sıkıntı verir. Allah muhafaza etsin nefsimizin şerrinden. Dediğim gibi her bildiğin şeyde söyleyeceksin. Yani sana lazım olan şeyi söyleyeceksin. Sana lazım olmayan şeye karışmayacaksın.
Söylemişler, لِكُلِّ مَكَامٍ مَكَالٍ ve لِكُلِّ ormanın şakal demişler. <laughs> Size şey, en son her makam, her oturacak şeye konuşacak şey var. Her ormanda bir çakal var demişler. Allah çakallarını etmesin bize. Prophet sallallahu aleyhi ve sellem saying to bring one for hidayah from people, from human being, to bring them for Islam or for Tariqa or for anything, because Muslim also they are not practicing, not looking. So to bring one for hidayah, to make him mu'min salih, one believer, it is better, more valuable from whole this world, Prophet sallallahu alaihi wasallam saying. So it is very important for Tariqa people especially to make people happy with you, with Tariqa, and to treat them in good behave, because all Tariqa, especially Naqshbandi Tariqa, the base of them, good behavior, adab, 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 saying Mawlana Shaykh Abdullah Dagestani. So they are our people, especially who say adab yahu, they are treating people badly. This is not good. Especially who are near Dargah, near, so when people coming, because people, until when they come to door of Dargah or mosque or any place who blessed one, Allah bless this place, they are not 100 shaitan, 1,000, maybe 100,000 shaitan prevent them to don't go, don't go, pushing them away from this. So some of them by chance, they are coming for Dargah, and where they enter, they see these people must be who looking In Dergah, people of Dergah or Tariqa people, they must make them not feel fear, because people, when strange people coming to some place, they're a little bit fear, anxious, what is this, what is that. So, and when you are saying, don't do this, don't that, that, so people, many of them I hear, they are running away. Yes, what is this? We are coming there the first time, and they were shouting for us, and we never go again. I hear many times this. Even yesterday here, I was who standing near me. Alhamdulillah, he's old murid, he not run away. They pull him, he nearly will fall down. He's standing near me. For this I was very angry to see this. Even in beside me, they do this. How they can do this behind me? This is not from Tariqa, not from adab of Tariqa, not adab from Maulana, who is still in charge here and the whole world. He's sending people in the dream every time, every day I meet 3-4 people. They, Maulana, he said, we see Maulana in dream, but we didn't know him. And he said, go take Tariqa, go to Dargah. And he's doing this, and these people, they are treating people badly. Maulana not happy, Allah not happy, Prophet not happy with his people. Because his people must be treated well to make them more good people to come to Tariqa, more good, bad people to finish from badness of people, coming good people. This is very important. Many people, they can pray, they can fast, they can do everything, but it is sometimes more important, because when you do, you make some people run away from this, you will lose the first reward from Allah. After also maybe Allah be punish you, because this man, he intend to come here to take bayah, to repent, take tawbah and not doing anything more from this. Because with Jama'ah, with Tariqah, people together, they will be slowly, slowly will be happy together. But when you send them out, there is also a bad gathering. They will take him and finish him from everything belong to Tariqah or Islam. It is very important, and also you must don't give your opinion for one, because many times your opinion is wrong. So better to think good for who is not good, but you can think good for good one. So it is very important for our people to look for themselves and to not follow their ego. Because here, Tariqah, it is for heart, love of heart. We are not Jama'ah gathering, community or other thing, which it is, they are treating, look like they are doing good, but inside them nothing good. But Tariqah, inside, outside, it must be good, inshallah. Allah help us. This is everywhere, this illness. Because why this doing this? Other we go, some people they say they treat us very bad. We go place, not good place, they are more welcoming us. They are welcoming us, of course, because here place of Allah, other place, of course, for shaitan, no need to make this. But here they must make some destroying, putting something to make people run away. This is also some wisdom from what happening, but don't make this. Control yourself. Be polite with people, inshallah. Mawlana Tawfiq al-Fatiha.